Alo. Ben geliyorum.
Tunağan.
Bugün hakkındaki hisleriniz nasıl?
Valla dürüst konuşmak gerekirse e, çok güzel bir gün geçiyor. Güneşliydi de birileri bana sabote etmeye çalışıyor buradan. E, her neyse e, Fatih Terim'in bir sözü vardır, bilir misin?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa.
Ama bu sene iyi gidiyoruz. Hem Labirent olsun hem de Langırt'taki altı sıfır olsun. Özür dileriz bu arada altı sıfır attığımız herkesten. Ee,
Gidip gene ayakkabı fırlamaz.
Bir söylentiye göre kaleciliğiniz çok iyiymiş ve turnuvanın en iyi kalecisiymişsiniz. Bu söylentiler doğru mu?
Bu söylentiler oldukça doğru.
on dokuz Mayıs etkinlikleri hakkında öğrenciye bir mesajınız var mı?
Evet, e, katılan herkese teşekkür ediyorum. Öğrenci, öğretmen. E, ama öğretmenlerin daha çok katılımını bekliyorum. Çünkü onlar geldikleri zaman e, daha ayrı bir hava oluyor. Öğrencilere daha çok motive oluyor. E, bir de şunu söylemek istiyorum. E, bu organizasyon e, senede bir kere yapılıyor. E, elimizden geleni yaptığımıza inanıyorum. E, tabii eksikliklerimiz vardır. E, seneye daha iyisini yapmaya çalışacağız. Umarım herkes keyif almıştır. Tabii bu organizasyonu yaparken e, yirmi dört yıl grubundan öğrencilerimiz vardı. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. E, bence katılım güzeldi ve organizasyon iyiydi. Öğrencilerim de sanıyorum keyif aldılar. Tabii e, keyif aldıklarını tabii onlara da sormamız gerekiyor.
Alkışlayayım. Ee, öncelikle ben de yirmi dörtlere teşekkür ederek başlamak istiyorum ve tabii ki Batu'ya. <laughs> Bizim tüm sürecimizde e, kameranın hep arka tarafındaydı. Çok az e, birkaç pozunda belki kameranın önüne denk geldi herhalde. <laughs> E, katılan tüm öğrencilere teşekkür ediyoruz. Keyifli, soğuk, e, kirli <laughs> ve e, biraz yaralanmalı bir e, süreçti. E, ama genel olarak e, bakıldığında eğlendiklerini düşünüyorum. E, seneye bekleyin arkadaşlar.
Hoşçakalın.